Anam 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 çıldırdı.
Çıktı zaten, davuldan çıktı bu.
Çıldırdı erkek.
Şimdi çıktı zaten.
Çıktı değil mi?
Çıktı bu abi de. Boşta balık.
Ana vallahi çıktı.
Çıktı bu abi de. Bak de. Görüyor musun? Bak. Çok ağzı geniş bunun boğazı.
Boğazı geniş, zorlamış ama. Oh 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 oh. Bak şimdi tokatlayacaksın o.
Tokatlayacak ama tokatladım onu.
Bak tokatlayacaksın sonra.
Kazı zaten erimiş şerefsiz bak. Görüyor musun?
E sen tersten sokuyorsun elini. Şey işte düzden sokuyorsun. Aa, öp onu. Ananı s- Affedersiniz arkadaşlar. Ayağıma vurdu çok fena. Oh, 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 oh. Ayağıma kuyruk attı çok fena.
Aferin oğlum. Böyle olacağım.
Ben size diyorum ya arkadaşlar, arka göt kazı yani dip kazı çıktığı zaman büyük balık oluyor genelde içinde.
E, bu arkadaş kazığı bile çıkarmış yani.